Hazırsak başlayalım. Uçak yolculuğunda yan koltuğuna Jose Mourinho mu, Guardiola mı yoksa Fatih Terim mi otursun istersin? Yani Fatih Terim derim. Çünkü rahat da konuşmak isterim. Yani Mourinho, Guardiola çok iletişim kurabileceğimi zannetmiyorum. Açıkçası iletişim kurmak için, futbol konuşmak için Fatih Terim derim bu soruya. Hangi yıldız oyuncuyla hangi takımda oynamak isterdin? Ee, yani Messi derim buna ya direkt. Lionel Messi. Hangi takım olduğunda bir önemi yok. <laughs> Yani Messi olması yeterli. Bill Gates ile Karayipler mi? <laughs> Acun Ilıcalı ile Dominik mi? Yani çevirmeye gerek yok yani hiç. Hani direkt Acun, Acun Ilıcalı. Öyle bir diğer şık yok çünkü. <laughs> Deme şansım yok. Direkt Acun abiyle Dominik diyorum buna. Yalnız çok güzel soru. Arkadaşlarına sorsak seni tanımlayacak üç kötü özelliğin. Vallahi sorular biraz sıkıntılı. Ee, hı, çok hırslı oluşum diyebilir. Hırs diyebilirler. Fazla hırs. Hmm, çok aceleci. Çok hemen olsun. Bir şeyler hemen olsun. İstemem. O tarzım olabilir. Bir tane daha bulmamız lazım. Hırs. Her şey hemen olsun. Sabırsızlık diyebiliriz ona. Kendimi de hiç tanımıyormuşum. Vallahi bir şey diyeceğim de ne diyeceğim bilmiyorum şu an hiç. Yani.
Şey diyebilirim ya, birazcık böyle sakatlık dönüşlerinde biraz narinimdir. Birazcık korkağımdır. Onu da Güray abi söylüyor bizim, Güray Murat. Yani biraz çıt kırıldımımdır diyeyim yani. Üç olsun. Başka bir şey bulamadım çünkü. Bir günlük ömrün kaldığını bilseydin o gününü nasıl geçirirdin? Nasıl geçirirdik? Sorular gerçekten zor. Nasıl geçirirdik? Nasıl geçirmeliyiz? Vallahi hiç böyle bir şey düşünmedim ya açıkçası. Şu an zor geldi bu. Yani stresten, kederden, <laughs> dertten biraz şey oldu ama uzak bir şekilde geçirmek isterdim. Yani düşünmeden bir günlük ömrümüz kalmış. Aslında öyle yarın yokmuşçasına yaşamak isterdim de yarın da yok zaten. Soru da öyle. Yani bir gün de çok az bir süre ya. Gezerek geçirsek olmaz. Sevdiğim insanlarla geçirmek isterdim. En çok değer verdiğim insanların yanında geçirmek isterdim son bir günlük ömrümü. Sorular vallahi zor ha. Kitliyor. Acun abi sorusu çok güzel ya. Ona direkt şey yazılacaktı abi. Acun Ilıcalı'ya Dominik'e mi gitmek istersin? Acun Ilıcalı'ya Dominik'e gitmek istersin. Sanal bir futbolcu tasarlasan hangi oyunculardan hangi özellikleri eklerdin? Sanal bir futbolcu. Tasarlasan hangi oyunculardan hangi özellikleri eklerdin? Messi'nin tekniği, Neymar'ın da tekniği, ikisinin karışım, karışım yapardım. Ee, Mbappe'nin hızı, yani Ronaldo'nun da o çalışma azmi diyebilirim buna. Böyle bir futbolcu tasarlamak isterdim. Hayat senin için çoktan seçmeli mi? Klasik bir sınav mı? Direkt pas diyorum. Pas geçmek istiyorum buna. yüz yıl sonra açılacak bir kapsülün içerisine ne koymak isterdin? Yani bekleteceğim sizi biraz. Vallahi kapsülün içerisine milli maçta ilk giydiğim formayı koymak isterdim ya. Görmek isterdim onu. İtalya maçı.
Yediğin en tuhaf yemek hangisi? Yediğin en tuhaf yemek hangisi? Yediğin en tuhaf yemek. Yani direkt İngiltere'de yediğim yemekler derim de hep yani isimlerini de bilmiyorum. Yani yemek konusunda hiç öyle seçici değilim ama yani İngiltere'de çok ilginç yemekler yedim. Gerçekten inanılır gibi değildi. Bir tane maçtan önce bir balık yemiştik. O balığı ilk defa yiyenlerde kaşıntı yaratıyormuş. Onu sonradan öğrendik. Tabii orada ben bilmiyorum. Yemişim o balığı maçtan önce, maç yemeğine giderken. Maça kadar dört beş tane sıvı içmiştim, hiç unutmuyorum. Yani yediğim en tuhaf ve en komik olay odur benim için. Yani maça giderken otobüste kaşınıyordum. Abi şaka değil ha. Maçtan önce balık yedik. Balık yedik. İlk defa yediğinde, o balığı ilk defa yediğinde sıkıntı yaratıyormuş. Tabii aşçı hemen bizi buldu. Dedi işte sıkıntı var mı? üç dört kişinin başı döndü. üç dört kişi yeni yemiş yani. Ben kaşınıyorum falan, ateşim çıktı. Düşün maça gidiyoruz. Sıvı içiyoruz soyunma odasında kendimize gelelim diye. İnanılmaz. Kolundaki dövmelerin özel bir anlamı var mı? Güzel soru. Yani kolumdaki dövmelerin şöyle bir özel anlamı var benim için. E, O çok gözükmüyor. Formanın üstünde kalıyor. Oraya bir tarih attırmıştım. Hatta yaptırırken de yani dövmeyi yapan arkadaşım da samimi bir arkadaşım da ona demiştim. Oraya bir yıl yazmıştık. Demiştim bu yıl gerçekten benim yılım olacak diye. Öyle bir anlam var kolumdaki dövmenin. Bir de e, bu iç taraftaki göz, göz içindeki göz detayı e, nişanlımın gözünün içi, detayları gözünün içi, onun gözünün içi, kaşlarını alamadık, olmuyordu, güzel olmuyordu dövmeye de gözünün detayını aldık. Öyle bir anlamı var. Ne kadar romantik bir adamım değil mi? Saha içerisinde iyi, kötü, çirkinden hangisisin? Hmm, tartışmasız iyi. İyiyim yani. Ben iyi olduğumu düşünüyorum öyle. Kötü falan çirkinliğim yok benim ya. Yani neden iyiyim? Çünkü yani saha içerisinde çok öyle çirkin kötü şeyler gördüğüm için. Hani ben onları yapmadığım için iyiyim. Yani çirkinden kötüden tarzım nedir? Yani kasti fauldür. Yani bu zamana kadar hiç öyle gidip kasti birine vurmuşluğum, etmişliğim ya da argo oluyor. Saha içerisinde oluyor. Olana da o ankinde herkesin aynı değil çünkü mentalitesi. Bazısı sinir anında farklı tepki veriyor. Gerginlik anında da. Benim saha içerisinde o, o konularda hiç şeyim olmuyor ya. O kadar yükselmiyorum. O yüzden küfürdür, argodur, Kötü sözdür. Ya bence onlar kötüdür. Yani benim için. İyi, kötü, çirkin. Davranış olarak gittim de. Davranış olarak diye düşünüyorum soruyu. Benim öyle şeylerim olmadı ya. Yani olmuştur da yani çok çok nadirdir yani. Belki yüz maçta iki tane olmuştur yani. O yüzden iyi, iyi olduğumu düşünüyorum. O gece heyecandan uyuyamadım dediğin bir maç oldu mu? Oldu. Ee, Allah gitti. Çeviriyorduk değil mi? <laughs> Hmm, şöyle oldu. Ee, Bülent Hoca'nın ilk geldiği sene burada iki, üç, üç sezon önce, üç dört sezon önce ilk, ilk on bir oynayacağım. İçeride oynayacağım. Yani Antalya Spor Stadı'nda ilk oynayacağım. Ee, yanlış hatırlamıyorum. Evet, Rize maçı. Rize maçında heyecandan, yani çok heyecanlanmıştım. Hatta gece dört beş kere uyanmıştım. Ya saçma sapan saatlerde uyanıyordum ki hiç öyle huylarım yok. Onda çok uyan-, heyecanlanmıştım. Ee, bir de milli takımda ilk, ilk on bir oynayacağım maçı öğrendiğimde o gece de çok aynı şekilde yaşamıştım. Yani dört sene aralıkla ilk defa bir de orada sürekli uyanmıştım, uyanmıştım, uyanmıştım. İki maç diyebilirim yani. Rize maçı, Litvanya maçı diyebilirim benim için. Onsuz asla yapamam dediğin eşya hangisi? Yani klişedir, futbol topu derler. Yani ben de futbol topu diyebilirim. Bir de yani şeyim diyebilirim ya, PlayStation'dır, bilgisayardır, vakit geçirmek için on-, onlarsız da yapamam ya. Hani gönül isterdi ki kitap demek ama çok fazla öyle ş-, alışkanlığım ne yazık ki yok. Yavaş yavaş kazanmaya çalışıyoruz. Böyle oyun konsolları diyebilirim bu soruya. Hababam sınıfı karakterlerinden hangisini kendine yakın buluyorsun? Efsane. Hangisini kendime yakın buluyorum? Bir hemen analiz yapayım. Zamanım da var. Yani benim aslında en çok sevdiğim karakter de Kemal Sunal aslında ama tabii o, o benzetmeyi yapmak istemiyorum kendime. Yani Hababam sınıfında. O sınıfta en yakın bulduğum kendime. Kim olabilir, kim olabilir? Güdük Necmi diyebilirim ya. Sobanın içerisine giriyor, oradan kopya falan, hep haylazlık peşinde ya, birazcık da aklı daha farklı. Güdük Necmi diyebilirim ya ona bence.
Tavla mı, konsol oyunu mu? Yani konsol oyunu. Tavla oynamayı bilmiyorum. Çevirmedim bile. Oyun konsolu, hani oyun oynadığımız şey öyle bir şey ki hani orada da bir ekip oluyor. Tabii benzetme yapılmaz da takım gibi ama orada da bir ekibin oluyor. Yani arkadaşların oluyor daha doğrusu. Hep tanıdığın. Yani benim oyun oynadığım arkadaşlarım beş senedir oyun oynadığım arkadaşlarım altı senedir belki yani başladığımdan beri. Orada inanılmaz bir rekabet var. Yani öyle böyle değil. Zaten o çeken de o, o rekabet. Ama tabii yani çok iyi arkadaş, hep iyi arkadaşlar seçiyorum kendime. Oyunu iyi oynayabilen. Çünkü benim çok fazla vaktim olmadığı için, çok fazla da vakit geçiremediğim için zaten ailemle geçiriyorum en ufak bulduğum vakti. Hele İngiltere'den dönüşümde falan hiç neredeyse elimi süremedim yani. Ailemle daha fazla vakit geçiriyorum. O yüzden hep böyle ekibimde iyi oynayacak, iyi oyuna hakim. Çünkü beni saymıyoruz. Yani dörde beş oynuyoruz genelde. Yani beşe beş değil. Yani oradaki rekabet de aslında beni en çok çeken şey ya, o heyecan falan tarzında diyebilirim. Bir beyaz eşya olsaydın hangisi olurdun? İnanılmaz bir soru. Gerçekten inanılmaz soru. Bir beyaz eşya olsaydın hangisi olurdun? Kullanışlı bir şey olma. Çok kullanışlı bir şey arıyorum şu an. Yani ben kettle'ı çok seviyorum. Hani su kaynatıyoruz hemen oradan kahve, diğer çay, sıcak şeyler tükettiğim için, sevdiğim için kettle derdim ya. Kettle'ı seviyorum. Kettle'a özel bir sevgim var. Kettle'da tost makinesine. Kettle'da tost makinesine. Ee, son iki soru. Öğrencilik hayatım hayatımda kopya çektim çünkü. Evet. Öğrencilik hayatımda kopya çektim çünkü e, futbol oynamaktan. Okul takımı vardı o zaman. Ben der, benim derslerim çok iyiydi. Belli bir dönem. İlk üç yıl çok iyiydi. üç yıldan sonrası yok. Mesela kötüydü. İlk üç yılda neden iyiydi? O zaman okul takımı falan bilmiyordum. üçüncü. dördüncü sınıfta okul takımını bir öğrendim. Hoca beni antrenmanlara falan alıyordu. O zaman da yaşı büyüklerle oynuyordum. Sabahçılar geliyordu. Biz derse öğlenci sabahçı okulda oluyor ya. Biz öğlenciyken sabahçılar gelip antrenman yapıyordu. Okul takımının hocası da beni de çağırıyordu. Ben de hocamdan izin alıyordum, kendi öğretmenimden. O da git diyordu. Gidiyordum. Böyle bir sene gittim, iki sene gittim. Bir kaçırdık şeyi. Ders, o takip etme olayını. Ondan sonra dersler de gitti. Öğrencilik hayatımda hep kopya çektim yani. Hiç yalana dolana hiç gerek yok. Full kopya çektim. Hiç de yakalanmadım.
Gerçekten. Hiç de yakalanmadım. Sadece böyle şey sınavlarında çekilmiyordu. Böyle ders sınavında çok rahat çekiliyordu. Ama böyle büyük sınavlar oluyor ya, böyle buradan işaretliyordum. Bir de oradan şeyi işaretliyordum. Şimdi adını bilemedim onun. Bilemedim yani ne adı ama yani öğrencilik hayatımda inanılmaz çok kopya çektim. İşte yakalanmadım. Evet, son sorumuza sağ salim geldik. En büyük korkun gerçek oldu mu? Ha işte öyle. Başta pas geçersen öyle olur. En büyük korkun gerçek oldu mu? Ya birçok, bence birçok insanın korkusu gerçek olur ya. Çünkü ben e, bu enerji olaylarına çok inanan bir insanım. Çok fazla bilgim olmasa da bilgim olmadan inanan bir insanım. Neyden korkarsan başına geliyor yani. Ben onu gördüm. Ayağım ağrıyor, inşallah buraya top gelmez. İdmana çıktığında ilk pozisyon oraya top gelir falan. Ben bunlara çok inanıyorum. Birçok en büyük korkum gerçek olmuştur diye düşünüyorum hayatımın bölümünde. O yüzden ama şimdi yani şimdi hepsi teker teker ne? Çok çoğu olmuştur evet. En büyük gerçek, en büyük korkun gerçek oldu mu? Oldu. <laughs> Çok keyifliydi de zordu biraz açıkçası. Yani bazı yerlerde. Ama çok keyif aldım. Umarım izleyenler de keyif alır. Samimi olmuştur umarım. Samimi olma, olsun diye uğraştım bayağı. Doğal olsun diye. Kendim gibi. İnşallah samimi olmuştur, güzel olmuştur. İzleyenler de keyif alır.